Turkcell Süper Kupa finalinin biletleri satışa sunuldu. Finalde ezeli rakipler Fenerbahçe ile Galatasaray karşılaşacak. Galatasaray ile Fenerbahçe arasında 10 Ocak Cumartesi günü oynanacak Turkcell Süper Kupa finalinin biletleri satışa çıktı. Bilet fiyatları 1500 TL'den başlıyor. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamaya göre, Atatürk Olimpiyat Stadı'nda saat 20.30'da başlayacak karşılaşmanın biletleri, www.passo.com.tr ve Passo mobil uygulama üzerinden satın alınabilecek. Derbinin bilet fiyatları 1500 ve 3000 lira olarak belirlendi.